Merhaba, ben Sevilay Ece Gümüş Özuyar. Necmettin Erbakan Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye Bölümünün öğretim üyelerinden biriyim. Parçası olduğumuz Siyasal Bilgiler Fakültesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin en seçkin fakültelerinden biridir. Güzel manzarasına eşlik eden hoş ve sessiz yapısı ile Köyceğiz yerleşkesinde yer almaktadır. Öğrencilerimiz Siyasal Bilgiler Fakülteleri veya İktisadi İdari Bilimler Fakülteleri bünyesindeki diğer bölümlerden farklı olarak maliye multidisipliner bir bölüm olduğu için diğer tüm bölümlerin temel derslerini almaktadır. Mali iktisat ile ilişkili derslerde iktisat bölümlerinin, kamu sektörü ve idare ile ilişkili alan derslerinde siyaset bilimi ve kamu yönetimi ile hukuk bölümlerinin, muhasebe, mali tablolar, finansal analiz dersleriyle işletme bölümlerinin müfredatları ile kesişmektedir. Başka hiçbir bölümde bulamayacağınız bu özellik, aynı zamanda yine başka hiçbir bölümde bulunamayacak kadar kapsamlı vergi ve vergi müfredatı dersleriyle perçinlenmektedir. Bu bağlamda zengin bir müfredata sahip olduğumuzu söylemek hiç de yanlış olmayacaktır. Maliye bilimi 12 ayrı ana bilim dalının kesişim kümesi olması nedeniyle öğrencilerimize hem KPSS yani kamu personeli seçme sınavında hem de özel sektördeki kurumların sınav ve mülakatlarında oldukça önemli avantaj sağlamaktadır. Dolayısıyla maliye bölümünden mezun olan öğrencilerin geniş iş imkanları bulunmaktadır. Başta Hazine ve Maliye Bakanlığı olmak üzere tüm bakanlıklarda, düzenleyici ve denetleyici kurumlarda, bankalarda, denetim şirketlerinde, finansal analiz firmalarında, Borsa İstanbul başta olmak üzere tüm sermaye piyasası kurumlarında uzman, uzman yardımcısı, denetmen gibi beyaz yakalı, orta üst düzey pozisyonlarda iş imkanı bulmaktadırlar. Ayrıca bireysel olarak mali müşavirlik ve noterlik imkanları da vardır. Konya'daki ilk ve tek maliye bölümü olmamız, genç ve dinamik akademik kadromuz, Siyasal Bilgiler Fakültesindeki işletme ve iktisat programlarının güçlü akademik yapısı, bölümümüz akademik başarı potansiyelinin en önemli göstergeleridir. Bu bağlamda siz aday öğrencilerimizi Necmettin Erbakan Üniversitesi ve güzel Konya'mızın bir parçası olmaya davet ediyoruz. Hadi maliye bölümüne gelin.